Arkadaşlar, biz kelime oyunu oynuyoruz. Size de fikir olsun diye anlatıyoruz.
Evet, paylaşıyoruz. Hadi bakalım.
Sonra, önce,
Aferin.
Uzak yakın,
Doğru.
Fakir zengin,
Doğru.
Güzel çirkin,
Hı hı.
İniş çıkış,
Yokuş da olur.
Düşman dost,
Doğru. Düşmanın zıt anlamlısı neymiş?
Dost,
Tamam.
Ağır,
Ağırın zıt anlamlısı neydi?
Zıt anlamlısı hafif.
Aferin.
Yaş,
Yaşın zıt anlamlısı neydi?
Yaş kuru.
Evet, doğru. Son bir tane daha çek bakalım.
Tembel,
Tembelin zıt anlamlısı?
Çalışkan.
Aferin.